Aç paket. La Liga paketini aç Yaman bence.
Hayır, açma.
Ne açma. O çok kötü. La Liga paketini aç 3000. Arda Güler çıkar belki.
Yap.
3000 La Liga paketini aç.
Dur, yanlış açıyorsun.
Onu açma, onu açma.
Sonra Sonra onu aç, 7000'i var. Aç. Bas.
Ha, tamam. Sonra La Liga'yı açarsın. Bak, ya ben bak taktiğim var. Bak ben bastığınca bassam mı taktiğim var. Bekle.
Evet arkadaşlar.
Bonus takas edilemeyen oyuncu bas.
Sen basamamışsın.
Hadi başlattım başlattım. Hadi bir şey yok.
Cezayir.
Ya bu 101. 101.
SNT.
Bu bana çıktı 101. Bu bana çıktı 101. Amura. Şimdi sıra La Liga'da. İspanya çıkarsa Casillas çıkma şansı var.
Ya Xavi de.
Evet, Xavi de çıkma şansı var. Modric çıkma şansı bile var.
Dur.
Ne?
Evet. 3 3000. Bak şurada 3. Acaba 4000 satın ya da boş ver.
Yok, 3000 3000. 101. Onu aç.
Aç. Bekle. Bak taktiğimi yine taktiğimi yapalım.
Evet.
Bunu boş ver, bunu geç.
Devam et.
Tamam, devam et. Bekle.
Evet.
Bak bonus takas edilemeyen oyuncu diyeceğim, basacağım. Bonus takas edilemeyen oyuncu bas.
La Liga.
Hadi yola gitti.
İspanya.
Ya! İkon olacaktı. O ikon olacaktı.
O ikon olacaktı.
Ya!
Dandik.